Merhaba sevgili Başaklar. Bugün beş Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün sizin burcunuzda yeni bir ay doğuyor. Ee, özellikle yılın önemli bir dönemindesiniz. Gerek iş gerek özel hayatınızda yeni girişimlerde bulunmak için enerjiler sizi destekliyor. Ee, bugün biraz hassas hissedebilirsiniz kendinizi. Eleştirel ve sert bakış açısını bir kenara bırakmaya çalışın. İş çevrenizdeki insanlar bugün sizde, e, biraz daha enerjik, aktif bir kişilik görebilirler. E, bu hali sürdürmenin faydalarını da önümüzdeki günlerde alacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün beş Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda ilerleyen ay öğlen on dört otuz yedide Başak Burcu'nun on üç derecesinde Güneş'le birleşecek ve yeni ay doğacak. Toprak grubu ve değişken enerjiler taşıyan bu yeni ay özellikle eğitim, hizmet, iş, çalışma, üretim, sağlık, şifa, beslenme ile ilgili kavramlarda yeni başlangıçları temsil ediyor. Başak ve Balık burçları e, hayatlarında yeni girişimlerde bulunabilirler. Bazı değişimlerle karşılaşabilirler. Bunun yanı sıra e, Oğlak, İkizler ve Yay burçları da bu yeni aydan en fazla etki alacak burçlar olacaklar. Jüpiter'in bulunduğu pozisyon ve yeni ayı destekleyen açısı e, şanslı ve verimli enerjileri arttırıyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.